Efendim, Long Island City, New York'tan herkese merhabalar. Bugün sizler için Amerika'nın en ucuz marketlerinden biri olan BJ's'i gezeceğiz. Burası gıda ürünleri, elektronik eşya, kıyafet gibi birçok şeyi satan çok büyük bir toptan alışveriş marketi. Son zamanlarda perakende ürünlerin fiyatlarının artmasından dolayı insanlar bu tarz marketleri daha çok tercih etmeye başladılar. Şimdi buradaki videomuza başlayalım. Buradaki indirimlerden faydalanabilmeniz için öncelikle buraya üye olmanız gerekiyor. İki çeşit üyelik paketi var. Bir tanesi yıllık 55 dolar, diğeri ise yıllık 110 dolar. Senelik 110 dolar öderseniz yaptığınız her alışverişte %2 geriye alıyorsunuz. Yani 100 dolarlık alışveriş yaptığınız zaman 2 dolar geriye alıyorsunuz.
Burada gördüğünüz gibi ürünler toptan şekilde satılıyor. Şöyle beşli Crest'in diş macunu var. 15.99, 16 birim fiyatı. Oreo var. Şöyle büyük paket. Fiyatı 12.49. Burada yine büyük kutuda krakerler var. Eğer kilo almak istiyorsanız ideal bir ürün. Burada Nutella var. İkili paket. 11.79. Burada yine büyük paket şöyle fıstık var. Planters'ın. 10.99, 11 birim. Şöyle Antep fıstığı var. Tabi Antep değil ama buranın Amerika fıstığı. 20 dolar. Büyük paket badem var. Bu da 20 dolar. Burada Pellegrino maden suları var. 15'li paket. Tanesi 750 mililitre. Fiyatı 21 dolar. Burada biralar var. 36 paket. Budweiser'ın fiyatı 24 dolar. Burada 24'lü gazozlar var. 24 tanesi 8.69. Kutu kolalar var. Buradan market sahipleri de alışveriş yapıyor. Bu gördüğünüz paketi 35'liği alıyorlar. Tanesini 1 dolardan satıyorlar. Yani bir paketten 35 dolar yapıyorlar. Ve buradaki fiyatı 13.49.
Noel Baba desenli bir kazak var burada. 17 dolara. Burada Skechers ayakkabılar var. Çok uygun fiyata. Şunun fiyatı 35 dolar, 35 birim. Yanında Adidas var. O da 40 dolar. Yine burada siyah Adidas var. Onun da fiyatı 40 dolar.